Arkadaşlar şimdi bölme ve çarpma işlemlerini yapacağım. Dikkatle dinleyiniz. X kare eksi 5x artı 6 bölü x kare eksi 25 çarpı x kare artı 5x bölü 2x eksi 6. Şimdi bakıyorum, daha önce de öğrettiğim gibi burası nedir? X ve x çarpanından oluşur arkadaşlar. Şunu hafif aşağı alsaydım daha iyi olacaktı. Şöyle yazayım. Şöyle x kare eksi 5x x kare eksi 5x artı 6 çarpı diye devam ediyor. Şimdi bunu ne yapmam lazım? Çarpanlara ayırmaya yapmam lazım. Burası nasıl olacak? X, x diye parçalayacağım. X ile x'in çarpımı x kare olacak. Burası 6. Nasıl parçalanacak? 6, 1 olur mu? 1x artı 6x oldu mu? Olmadı. Eksi 1x eksi 6x eksi 7x oldu mu? Olmadı. O zaman ne yapıyorum? Diyorum ki başka çarpanları düşüneyim. Ne yapayım? 3 ile 2'yi düşüneyim. 2x artı 3x artı 5x olur. Olmaz. O zaman eksi eksi diye düşünürsem eksi 2x çapraz çarpıyorum. Eksi 2x çapraz çarpıyorum. Pardon. Eksi 3x eksi 2x daha eksi 5x. Ortadakini veriyor mu? Veriyor. Tamam. Oldu o zaman. Bu nedir? X eksi 2 çarpı x eksi 3 olacaktır. Bölü. X kare eksi 25. Ne demektir arkadaşlar? Bu x kare eksi 5'in karesi demek değil midir? Onun yerine ne yazabilirim ben? 2 kare farkından x eksi 5 çarpı x artı 5. Yani x kare eksi 25 nedir? A kare eksi b kare. O da neydi? A eksi b çarpı a artı b değil miydi? O yüzden burası da ne olacak? X kare eksi 5'in karesi. Yani x eksi 5 çarpı x artı 5 olacaktır. Çarpı buraya ne yapıyorum? X parantezini alıyorum. Burasını x parantezini alınca bu neydi? X çarpı x artı 5 çarpı x. İkisinde de x ortak olduğuna göre x parantezini alıyorum. X artı 5 oluyor değil mi burası? Burası neydi? 2 parantezini aldığım zaman burasını 2'ye bölmüşüm demektir. Burayı da 2'ye bölmüşüm demektir. X eksi 3. Bakınız. Çarpmada sadeleştirme yapılabilir. O zaman ne yapıyorum? X eksi 3 ile x eksi 3 birbirini ne yapıyor? Götürüyor. X artı 5 ile x artı 5 birbirini götürüyor. Ne kaldı elimde? X çarpı x eksi 2 bölü x eksi 5 çarpı 2. 2'yi de başa yazabilirim. Çarpmada değişme özelliği vardır arkadaşlar. Yaz evladım. Bak yazmazsan öğrenemezsin. Devam ediyorum. Diyorum ki x kare eksi 8x artı 15 bölü x kare eksi <clears throat> 9 çarpı 2x artı 6 bölü x kare eksi 10x artı 25. Diyorum ki burayı ne yapacağım? X, x diye ayırıyorum. Burayı ne yapıyorum? Eksi 5, eksi 3. Yani eksi 3x, eksi 5x ortadakini veriyor. Düz yazıyorum. Yani x eksi 3 çarpı x eksi 5 diye yazıyorum. Burayı ne yapıyorum? X kare eksi 9. Yani x kare eksi 3'ün karesidir burası. 2 kare fark. Yani x eksi 3 çarpı x artı 3 olacaktır. Burayı ne yapıyorum arkadaşlar? 2 parantezine alıyorum. Burası x artı 3 olmuyor mu? 2 çarpı x artı 3 oluyor. Burayı ne yapıyorum? X, x diye paylaştırıyorum. Burası da eksi 5, eksi 5, eksi 5x, eksi 5x, eksi 10x oluyor. O yüzden ne yapabilirim? Düz yazabilirim. Yani x eksi 5 çarpı x eksi 5 oluyor. Bakıyorum x eksi 5'ler birbirini götürüyor. X artı 3'ler birbirini götürüyor. 2 çarpı x eksi 3 oluyor. Bölü burası ne oluyor? X eksi 3 çarpı x eksi 5 oluyor. Bunlar da x eksi 3'ler de birbirini götürüyor. 2 bölü x eksi 5 oluyor cevabımız arkadaşlar. Devam ediyorum. Diyorum ki burası 5a kare b artı 30a kare bölü b kare eksi 36 bölü 25ab eksi 25a bölü b kare eksi 7b artı 6. Yine parçalamaya başlıyorum. Burayı ne yapıyorum? Burada a kareler ortak. İkisinde de 5'e, yani burası 5 çarpı 6 olduğuna göre 5a kare parantezini alıyorum. Görüyorsunuz. 5a kare parantezini alınca burada b kalıyor. 5a kare parantezini alınca burada da artı 6 oluyor. Burası ne oluyor? B kare eksi 6'nın karesi değil midir arkadaşlar? 2 kare farkı. Yani b eksi 6 çarpı b artı 6 çarpı diyorum. Neden çarpı diyorum? Birinci ifade aynen yazılır. Birinci ifade aynen yazılır. İkinci ifade bölme işleminde ne yapılır? Ters çevrilip çarpılır. Yani bu ne olacak? B kare eksi 7b artı 6. Burası ne olacak? 25ab eksi 25a. Ama parantez alınacak değil mi bunlar? Burası ne oluyor arkadaşlar? B, B diye ayırıyorum burayı. Burasında ne oluyor? Eksi 6, eksi 1 diye ayırıyorum. Eksi 1b, eksi 6b ortadakini veriyor. Düz yazıyorum. Ne oldu? Şimdi üçüncü aşamada 5a kare çarpı b artı 6 bölü b eksi 6 çarpı b artı 6 oldu mu? Çarpı yukarısı ne oldu? B eksi 1 çarpı b eksi 6 bölü burayı ne parantezine alıyorum? 25a parantezine alıyorum. Burada ne kalıyor? B. Burada ne kalıyor? 1. 25a çarpı b eksi 1. B eksi 1'ler birbirini ne yaptı? Götürdü. B eksi 6'lar birbirini götürdü. B artı 6'lar birbirini götürdü. 5a kare bölü 25a.
5 ile 25 birbirini sadeleştir. Burası ne oldu? 5 oldu. Burası 1 oldu. A kare ile A sadeleştir. A bölü 5 kaldı değil mi arkadaşlar? Bir tane daha yapıyorum. Dikkat dinleyin. X kare eksi 5x bölü x kare artı 2x artı 1 çarpı <clears throat> 5x artı pardon 5x eksi 20 bölü 5x eksi 35 bölü x kare eksi 9x artı 20 bölü x kare eksi 6x eksi 7. <clears throat> Şimdi buraya bakıyoruz. Ne yapıyorum arkadaşlar? Bunu x parantezine alıyorum. Burası ne oldu? X eksi 5 oldu. Yani x çarpı x eksi 5. Burası x x, burası 1 1. 1x, 1x daha 2x oldu. Burayı ne yapıyorum? Düz yazıyorum değil mi? Burası ne oluyor? X artı 1 çarpı x artı 1 oluyor. Burayı ne yapıyorum? 5 parantezine alıyorum. Çünkü 5 bu nedir? 5 çarpı 4. 5 parantezine alınca x eksi 4 oluyor. Burası ne? 5 çarpı x. Burası ne? 5 çarpı 7. 5 parantezine aldığım zaman x eksi 7 oluyor. Bölü yerine çarpı yazıyorum. Bu ifade yukarı yazacağım. Bunu aşağı yazacağım. Neden? Ters çevirip çarpılır. Peki bunu da yazıyorum. X, x eksi 7 artı 1 olmaz mı? Çarpımları eksi 7. Çapraz çarpıyorum. Eksi 7x artı 1x daha eksi 6x'i veriyor. Düz yazıyorum. Yani ama nereye yazıyorum? Aşağı değil yukarı. Neden? Ters çevirip çarpıldığı için. X eksi 7 çarpı x artı 1 bölü. Bunu nasıl parçalıyorum? X x. Burası ne oluyor? Eksi 5 ve eksi 4. Eksi 4x, eksi 5x, eksi 9x oluyor. Şöyle devam ediyoruz. X eksi 4 çarpı x eksi 5. Şimdi sadeleştirmeye başlıyorum. X eksi 5 ile x eksi 5 sadeleşiyor. X artı 1 ile x artı 1 sadeleşiyor. X eksi 7 ile x eksi 7 sadeleşiyor. X eksi 4 ile x eksi 4 sadeleşiyor. 5 ile 5 sadeleşiyor. X bölü x artı 1. Sonucumuz x bölü x artı 1 çıkıyor arkadaşlar. Devam ediyorum. A kare artı 2ab eksi 4y kare. 2a artı 2b artı 4y bölü a artı b eksi 2y bölü 4y kare. Şimdi diyorum ki burayı önce parçalamam gerekiyor. 4y kare değil, şunu silelim.
4b kare. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Burası A, burası A oluyor. Burası eksi, pardon. Şurayı da siliyorum. 4y kare. Tamam, doğruymuş. Şimdi diyorum ki arkadaşlar 4y kare artı b kare. Pardon. Artı b kare varmış bir de burada. Bir sileyim, yeniden yazayım isterseniz çocuklar. Şurayı düzgün bir şekilde getireyim. Siz de şey yapın. A kare artı 2ab eksi 4y kare artı b kare. Şimdi buraya bakıyorsunuz. Dikkatle bakınız. Burada şöyle bir zorluk var. Şimdi a kare eksi 4y kare 2 kare farkı ama yapayım hatta a kare eksi 4y kareyi gördünüz. A kare eksi 2y'nin karesi artı 2ab artı b kare. A eksi 2y çarpı a artı 2y artı 2a pardon b parantezini aldım burayı da. Burası ne oldu? 2a artı b. Hiç ortak bir ifade yok. İlerleyemiyorum ve toplam durumunda da bir ifadem var. Çarpım durumuna ne yapamadım? Getiremedim. Oysa ki böyle işlemlerde hedefim çarpım durumuna getirmek, çarpanlara ayırma. Yani o zaman diyorum ki ben yanlış yoldayım. Siliyorum ve yeniden başlıyorum. Demek ki bu yöntemle ne yapamam? İlerleyemem. Peki. Diyorum ki o zaman hocam burası 4y kare. Şöyle yapsam a kare 2ab ve b kareyi bir düşünsem. Yani a kare artı 2ab artı b kare. Bu size bir şey hatırlatıyor mu? Şurası da eksi 4y kare. Evet. Şu neyi hatırlatıyor? A artı b'nin karesini. Ya da ne yaparız? Burayı a diye yaparız. Burayı artı b artı b. Çapraz çarptığım zaman AB AB daha 2AB oluyor. O zaman A artı B'nin karesi eksi 4y kare nedir? Eksi 2y'nin karesi bölü 2 parantezine giremez mi? Girer. 2a artı b artı 2y olur. Bu burada dursun. Çarpı 4y kare yukarı geçer. 4y kare. Aşağısı ne olur? Aşağısı da a artı b eksi 2y olarak kalır. Şimdi şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Bu birinci ifade. Bu ikinci ifade. Yani birinci, bu da ikinci. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi ne demek? İki kare farkı değil mi? Yani birinci eksi ikinci çarpı birinci artı ikinci değil mi? Yani a kare eksi b kare eşittir a eksi b çarpı a artı b değil miydi? O zaman ben şuraya diyemez miyim? A artı b Eksi 2'ye, hatta biraz daha küçük yazayım ki şuraya yazayım. Şöyle yapalım. Şöyle yazalım. Hop, şöyle yapalım. Şuradan devam edelim. Eşittir A artı B, A artı B eksi 2'ye çarpı A artı B artı 2'ye çarpı 4y kare bölü 2 parantezinde A artı B artı 2y, A artı B eksi 2y olmadı mı? O zaman sadeleşmez mi? Bununla bu sadeleşir, bununla bu sadeleşir. 4y kare bölü 2 olur. O da ne olur? 2y kare olur arkadaşlar. Devam ediyorum. Yeni sorumuza bakıyoruz lütfen. A eksi x bölü 2a artı x çarpı 2x artı 4a bölü x artı a bölü x eksi a bölü x artı a. Şimdi buraya bakıyoruz. A eksi x bölü 2a artı x çarpı 2x. Ha, şurayı şöyle yapalım. 2 parantezini alalım. X artı 2a bölü x artı a çarpı ters çevirir. X artı a bölü x eksi a. Şimdi şununla şu sadeleşti. Bununla bu aynı. 2a artı x ile x artı 2a aynı şey demektir. 2a artı x, bakınız arkadaşlar. 2a artı x eşittir x artı 2a'dır. Ama 2a eksi x eksi x eksi 2a'dır. Görüyorsunuz değil mi? Toplamada değişme özelliği tam olarak var ama çıkartmada şöyle değiştiremezsiniz. Başına ne olur? Eksi alır. Peki o zaman hocam diyorsun burada bir benzer var. Yani a eksi x ile x eksi a birbirine eşit değildir. Eksi vardır değil mi önünde? O zaman diyorum ki yani şununla şunun sadeleştirmesi için buraya bir eksi 1 gelir. O zaman bunun sonucu da ne olur? Eksi 2 olur arkadaşlar.